Selam çiçeklerim. Bugün bulaşık süngeriyle fondöten sürmeyi deneyeceğiz. Niye böyle bir şey yapıyorsun derseniz bir videoda gördüm ve makyaj deneyleri yapmayı seviyorum biliyorsunuz. Şöyle süngeri kesiyorum. Şöyle bir parça kestim ve şimdi fondöteni sürmeye başlayacağım. Önce süngeri ıslatmadan deniyorum. Pıt pıt yapıyorum. Dokusu çok fazla gibi gözüküyor şu an. Tabi bulaşık süngerinin bu şekilde delikleri fazla olduğu için. Pıt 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 sürdüm ve beklediğim kadar korkunç olmadı. Yani o delikler falan gitti. Yani gayet düzgün gözüküyor. Yakından da göstereceğim. Şu şekilde cildime yakından bakabilirsiniz. Bu tarafta da süngeri ıslatıp denemek istiyorum. İlk başta acayip fazla bir dokusu oluyor ama bu şekilde pıt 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 devam ettiğiniz zaman yani normal süngerden hiçbir farkı kalmıyor. Tabii fondöteniniz çok çabuk kuruyan bir fondötense aynı sonucu alır mısınız bilmiyorum. Bu bayağı nemli bir fondöten bendeki. Islak hali biraz daha dokulu kaldı. Şimdi yakından göstereceğim. Bu şekilde doku biraz daha belli oluyor. Bir makyaj deneyinin daha sonuna geldik. Yani sonuç olarak bulaşık süngeriyle fondöten sürmek o kadar da garip bir sonuç oluşturmuyormuş.